Müslümanların Allah ve Resulü diye bir derdi var mı? Dünya malı mı derdimiz, Allah rızası mı derdimiz? Her yerimiz dünya malı olmuş. İbadetimiz dünya malı olmuş. Siyasetimiz dünya malı olmuş. Cemiyetimiz dünya malı olmuş. Evimiz dünya malı olmuş. Ahlakımız dünya malı olmuş. Her şeyimizi dünyaya sokmuşuz. Bir türlü dünyanın şanından, şöhretinden, riyasından, desinlerinden, yani kısaca Maun suresinin lanetlediği sistemden çıkamıyoruz. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, oturdum diyor, içim ağladı. İçim yandı. Hanzala öyle bir kelime konuştu ki benim diyor içim yandı. Biz olsak ne deriz? Ey Hanzala, zaten sen münafık oldun. Gel bize de bir İslam'ı sana öğretelim deriz. Çünkü biz İslam'ı kendi tekelimizde, kendi dünyamızda, kendi çıkarımızda gören Müslümanlarız. Diyor Hanzala'nın elini tuttum. Ağlaya ağlaya diyor Hazreti Muhammed Mustafa'nın yanına gittim diyor. Dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, sizin katınızda bulunuyoruz. Bizi meclisinize davet ediyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Sizi dinliyoruz. Sizin huzurunuzda iken dedim, öyle güzel cennet ve cehennem anlatıyorsunuz ki içimiz dışımız cennet aşkıyla yanıyor. Sanki cenneti ve cehennemi sizin huzurunuzda görüyoruz. Ama diyor, sizin yanınızdan çıkıp da çoluk çocuğumuza, işimize, gücümüze döndüğümüz zaman arkamıza dönüp bir bakıyoruz ki biz Hazreti Muhammed Mustafa'nın anlattığı o İslam'ı unutuyoruz evimizde diyor. Ya Resulallah, öyle unutuyoruz ki Hanzala diyor ki Hanzala münafık oldu diyor. O duruma geliyoruz. Yani içimiz başka, dışımız başka oluyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki